Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Ayça Taşkent. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada bir kadının daha adını ölümle anmak zorunda olduğum için gerçekten çok üzgünüm. Tıpkı onlarca, yüzlerce kadın gibi Rojin'in yaşam hakkı elinden alındı. Bu ülkede bir kadının hayatta kalması bile politik bir meseleye dönüştü. Çünkü cinayetlerin faili sadece bireyler değil. Kadını ikincil gören zihniyet, cezasızlığı olağanlaştıran bir sistem, suskunlukla beslenen bir düzen. Diğer kadın cinayetlerinde de gördüğümüz gibi Rojin'in katlinden sonra da yaşanan adli eksiklikler nedeniyle bir kez daha adalete güven sarsıldı. Dosya savunma makamından saklanarak Rojin'in intihar ettiği üzerine bir algı yaratıldı. Deliller saklandı, raporlar eksik düzenlendi, olay yeri özellikle incelenmedi. Rojin'in ölümünde yalnızca bireysel değil, kurumsal bir sorumluluk zinciri var. Ailesinin, basın ve kamuoyunun baskısı, baroların ve kadın hakları kuruluşlarının ısrarlı takibi sayesinde bazı delillerle birlikte yaratılmak istenen algının yanlış olduğu ortaya çıktı. Peki böyle mi olmalı? Adalete ulaşabilmek için ille de kamuoyu baskısı, sivil toplum kuruluşları ya da hak savunucuların ısrarlı takibine ve çabalarına mı ihtiyaç var? Gerçeğe böyle mi ulaşacağız? Kadınların yaşam hakkını savunmak, erkek şiddetini önlemek ve gerçekleşecek adaletin cinsiyet eşitliği temelinde olmasını sağlamak anayasal bir sorumluluk değil midir? Rojin için yaşam hakkı elinden alınan tüm kadınlar için adalet istiyoruz. Bu meclisten yine bir kadın daha öldürüldü dememek için etkin soruşturmalar, etkin yasalar, caydırıcı cezalar ve gerçek bir toplumsal dönüşüm talep ediyoruz. Muhalefet partilerinin verdiği kadına yönelik şiddetin nedenlerinin araştırılması önergelerinin kaç kez reddedildiğini hepimiz biliyoruz. Bu önergeleri reddedenler bu cinayetlerdeki sistematik paylarını da itiraf ediyorlar aslında. Rojin için, tüm şüpheli kadın ölümleri için, kadınların özgür ve eşit yaşayacağı bir ülke için mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve dolayısıyla adalet sisteminin cinsiyet eşitliği ilkesine göre yeniden yapılandırılması ve vakalarda yaşanan adli eksikliklerin tespiti konusunda verilen önergeyi destekliyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.